Bu videoda birbirinden kötü günler geçiren insanlara bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma çünkü abone olursan günün güzelleşecek. İnşaatçı abi çalışıyor. Ya kepçeyi niye çektin ya? <laughs> Bu galiba bugünün ilk hareketi değil bak. Bugün bu abi çok tilt etmişler. <laughs> Artık diyor ki bırakıyorum ya, oynamıyorum ben de. Oh, şöyle güzel bir çay olsa da içsek. Doldur da bir çay içelim ya. Bu çaydanlık bozuk. Yani bu çaydanlığın dizaynını kim yaptı? Abi ben eğdiğimde kapak düşecekse mantıksız. Evinizde şu dönen şeyden varsa bence bu oyunu oynayın. Bu oyundaki en şanssız kişi de sağdaki abla. Herkes kaçıyor. Bir tek abla kaçamıyor ya. <laughs> Ne olursa olsun şişe bir tek ablaya sekiyor bak. Kimse de bir şey yapmıyor yani. Şöyle falan yapıyorlar. Kurtuluyorlar ama abla bir türlü kurtulamadı. Yazın bu terlikleri ben tercih etmiyorum. Çünkü böyle yanmamak için. Yani eğer böyle yanarsam ayaklarımı nasıl düzelteceğim? Hani daha fazla yanmam lazım. Daha fazla yandığımda yanan kısımlar daha da siyah olacak falan, böyle bir şey yani. Kimse güvende değil. Herkes birbirine top atıyor şu an. Bu çocuk bir şey yapacak galiba ya. Geliyor. Top geliyor. Top gidiyor. Ay, oradaki adama gitti ya. <laughs> Sen garibim öyle otur, kafana top atsınlar. Oh, acıktık. Hadi bakalım. <laughs> Ya işte bu adamın bu içindeki ruh halini anlayabiliyorsunuz değil mi? Acıktım yani, yemeğimi götürüyorum ama bak bütün yemek gitti şimdi. Abi şişeyi niye masaya vurdun? Herkesin gecesini mahvettin şu an ya bak. Herkes böyle boş masanın önünde kaldı şu an. Bütün içecekler düştü çünkü. Evde golf oynamak çok da mantıklı değil abi. Dikkat et. Abi dikkat et. Tavanı deldin. Gördünüz mü? Görmediyseniz bir daha izleyin. Bakın. Topa vuruyor. Hop. Top tavanda. Tavan delindi ya, delindi. Masayı ilk varıp içeceği kapan kazanır. Koşun. Hadi bakalım Yaşar. Yaşar'dan mükemmel bir atlayış. <laughs> Bütün oyun gitti bir anda ya. Ya madem kendi içeceğini alamıyorsun bari bırak diğerleri alsın yani. Bütün oyunu niye bozdun? İş yeri kamerası. Abi ne taşıyordun da döktün ya hepsini. İçecekler gitti değil mi? Şu şeyi biliyorsunuz ama değil mi? Bak böyle durup hayatı sorgulama evresi. Şu an kalkmıyor ve hayatı sorguluyor şu an. Üst komşu parti veriyormuş ve alttakinin şu an tavanı çökecek. Bu nasıl bir ev? Abi bence sizin evi yapan kişiyle bir görüşmeniz lazım. Bu ne böyle? 3-5 kişi zıpladı diye ev mi çöker? Ne oldu abla? Niye gülüyorsun? Ne o? Aa, kokusu geldi. Ay, otobüste sen onu nereden buldun da oturdun ya? Onu oraya kim yaptı? Tuvaletini kim yaptı otobüse? İşin kötüsü bütün gün onunla beraber gideceksin ve koku da seni takip edecek. Nereye gidersen git olacaksın. Abi o güzel içecek. Americano mu o? Ne o? Ay gitti. <laughs> Nefret ediyorum şu an ya abi. Nasıl başardım bunu? Ayrıca videonun amacı neydi yani? Bakın içeceğim var. Bakın bu muydu? Bu ne maçı? Beyzbol maçı mı? Adama ne çarptı ya? Şu arkadaki adama bir şey çarptı. Galiba maçtaki aksiyon kamerası o. Kamera adama çarptı ya abi. 50 kiloluk kamera çarptı adama. Kesin karşı takımın bir komplosu bu. Bu adam kendinden açılan böyle airbag'i olan bir kask almış ve bunlar pahalı. Durduk yere patladı airbag. Bunu bir daha kullanamıyorsunuz. Bir anda kaç para gitti kim bilir ya. Bu nasıl bir kayık ya? Ben olsam otururdum. Oturun. Oturun. Otur, düşüreceksiniz şimdi herkes.
<laughs> Titanic oldu yine ya. Ayrıca bir şey diyeceğim. Tabak gibi kayık mı olur ya? O ne öyle yuvarlak kase gibi? Ne bu? Ha, insanları köprüde düşürme oyunu. Aha, abla düştü. Abla sekiyor şu an. <laughs> Ablayı bayağı sektirdiler şu an. Abla dikkat et. At kendini aşağı. <laughs> Abla düşemiyor, sekmeye devam ediyor ya. Gerçekten şu an sırtım falan çatladı yani. Otosanayide kötü bir gün mü? Ne olacak? Aha aha, düşüyor düşüyor. Aa, arabaya geldi. Arabaya geldi. Malzemeler devrildi. O niye öyle oldu ya? Aha, goriller var. <laughs> Sen de bir alıp veremediği var bak. Ben bunu şahsi algıladım. Normalde böyle onlar gelince hareketsiz durursanız bakarlar, yanınızdan geçip giderler ama bunda şahsi bir problem var. Bu ablalar perde mi asıyor? Aynen, galiba perde asacaklar. Tamam. Çocuğa dikkat edelim. Çocuğa dikkat edelim. Ne oldu orada ya? Bir saniye. Boya kutusunun üstüne çıkmış galiba. Aynen, abla şu an bir şeyi çekiyor. O meğerse boya kutusuymuş. Üstüne çıkıyor. Sonra kapak gidiyor. Her yer boya. Evet, çok güzel perde taktınız. Sağ olun. Yine bir beyzbol maçı, top fırlatıldı. Arkadaki adama geldi. Adamın içeceğine mi geldi, kafasına mı geldi? Galiba güldüğüne göre içeceğe <laughs> gelmiş ya. Bakayım. Evet. Adamın içeceğini vurdunuz. Durduk yere adamın içeceğini niye vurdunuz? Adam maçın keyfini çıkarıyordu. Yaşar geliyor. Yaşar slow mo geliyor şu an. <laughs> Müthiş geliyor. Şu an altta bastığın şey kaydı. Abi düşüyorsun. Dikkat et. Ay, ne oldu? Aha, kolu kırmış. Geçmiş olsun ya, bir video çekeceğim diye kol gitti. Şimdi o zaman herkes yorumlara yazsın. Bugüne kadar hiçbir kemiğinizi kırdınız mı? Benim bugüne kadar hiçbir yerim kırılmadı. Umarım bugünden sonra da kırılmaz. Abla scooter'la geliyor. Önüne bak. Abla önüne bak. Önüne bak. Dur, dikkat et. <laughs> Neyse ki yavaşladın da düştün yani. Yavaşlamadan düşseydin daha kötü olabilirdi.
Yavaşlamadan düşseydin daha kötü olabilirdi.
Korkutacak galiba Jason. Abi içecekler döküldü, o değil. Bir şeyi taşıyan insan korkutulur mu hiç ya? Abi de suratına da bir şey patladı. Ay, şu an abla var ya, gerçekten büyük sıkıntı yaratacak. Trafikte. Aha, çarptılar arabaya. Ya orada tümsek var, niye yavaşlamıyorsunuz ya? Çarptı işte arkadan. Aha, bir de ağaç devrildi. Gerçekten <laughs> videonun en şanssızı sizsiniz ya. O adam çarpmasaydı oradaki ağaç da size devrilmeyecekti. Güzel bir ev yaptırdınız. Böyle işte tavanında cam var falan, hani filmlerdeki gibi yağmuru izleyeceksin falan. Öyle olmuyor abi o iş bak. Cam patlayacak birazdan. Şuna bak, her yer çatlamış. Normalde düşününce güzel bir fikir. Böyle işte yağmurlu günlerde orayı izlerim. Oh falan, böyle şömine yanar falan. Ah, öyle olur ya. Cam patladı. Kim temizleyecek şimdi burayı? Ayrıca da o yapılana kadar evin çatısı yok. Niye kaldırdın koskoca kayayı ya? Dikkat et. Ha, güç yarışması gibi bir şey herhalde bu. <laughs> Pantolon düştü. <laughs> Adamın pantolonu düştü ya. Ve adam yapıyordu yani. Yaparken düştü, bırakmak zorunda kaldı. Abla sahaya mı atladın? Ya da niye atlayamadın ya? Bütün okulun önünde. Ay Bir de suya girdi. <laughs> Su da ne kadar tazikliymiş. Ablayı havaya uçurdu. Duvarda bir delik var. Oradan sular sadece o arabaya akıyor. Bunlara akmış mı? Bak bunlara hiçbir şey olmamış. Bir tek ona. Bu garibim sen ne yaptıysan artık bu seni buldu. Sanırım birileri yemek yapmaya çalışmış ve birileri bu gece aç kalacak. <laughs> Abi sen mi yaptın onu? Gerçekten çok güzel yapmışsın. Kömür pişirmişsin. Hindi görünümlü kömür icat etmişsin. Teşekkürler. Ev temizliği. Ay, tuvaletini yaptı. Bu köpeğin tuvalet eğitimi yok mu? Ay sakın basma. <laughs> Ay hayır ya. <laughs> Köpeğin niye eğitimi yok ya? Aa, gerçekten midem bulandı. Bizim şekerin eğitimi var. Hiç böyle bir şey yapmadı. Ne yapıyorsun çocuk adam? Davulu niye çeviriyorsun? <laughs> Ya garibim orada olana oldu ya. Orada oturuyordu. Abla orada ne güzel oturuyordu ya. Davul fırlattınız, ablayı düşürdünüz. <laughs> Gerçekten unlucky. Güzel bir golf vuruşu mu geldi? Aa, topun çizgisini görebiliyoruz şu an. Güzel vuruş. Ha, top gidiyor. Kimin kafasına gidiyor? Ay, adamı vurdunuz. Ta ne kadar uzaktan <laughs> adamı vurdunuz. Geçmiş olsun. Kaykaycı reis güzel bir hareket mi yapacak? Düştü, dikkat edin ayağınıza çarpar. Tutun tutun. Kaykayı tutun. Al işte. Kaykayın üstüne araba geçti. Niye tutmuyorsunuz ya? Özellikle şuradaki bakın. Şu abla sanki bir yaratık görmüş gibi nasıl kaçıyor böyle. Kaykay ablacım ayağınla durdursana. Forklift'te sıkıntı olursa fena olur abi. Forklift'e dikkat edelim. Ne o? Ha, paletin tahtası mı açılmış? Ha, onu kırmaya çalışıyor galiba. Ay, suratına geldi. <laughs> Abi tahtaya niye tutuldun ya? O tahtaya tutulmasaydın indirirdin, ne olacak ki? Bu insanlar da asfaltı düzeltiyordu. Ta ki şu ana kadar. Makinanın kontrolünü kaybedene <laughs> kadar. Bak makina kırmızılıyı dövdü. Knockout. Ondan sonra diğerini indirdi. Knockout. Mike Tyson makina ya bu. Köpek babasının yatağına tuvaletini yapmış ve üstüne de yorganı kapatmış. <laughs> Ya sen ne sevimlisin. Ama niye oraya yaptın? Bak koku geldi bak. Evcil hayvanı olanlar bu kokuyu bilecek bak. Pasaportunu yıkamış galiba. Çamaşır makinesine mi attın? Ve uzakta çalışıyorken, yani kendi ülkesinde değil dışarıdayken pasaport bu hale gelmiş. Bir şey diyeceğim, şimdi pasaportunuza bir şey olsa, diyelim ki ben gittim Amerika'ya. Orada bir şey oldu, yangın çıktı, benim pasaport yandı, ne olacak? Var mı böyle bir konuda bilgisi olan? Anneannesi GTA 5'i gerçek haberler zannediyormuş. <laughs> Hayır ya, teyzeyi niye kandırdınız bak. Ya abi uçan arabanın videosunu gösteriyorlar Michael'ın evinin oralarda. Teyzem üzüldü ya. Söyleyin teyzeye şunun oyun olduğunu. Kıyamam teyze, oyun oyun. Ne oluyor abla? Çok mu rüzgarlı abla? Ha yok. Ha siz gitmişsiniz evet. <laughs> <laughs> Artık orada biraz dinlenin siz ya. Abi muhtemelen ayakkabılar ıslanmasın diye garip bir şeyler peşinde ve komple ıslanmayı <laughs> tercih ediyor. Ya keşke ayakkabıları ıslansaydı. Hatta ayak bileğine kadar sular gelseydi de böyle olmasaydı. Karları kürerken, aa, küreğin ucu düştü. Alabilir misin? Abi çok da zor olmasa gerek. Hadi. Kolay bir şey hadi. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Hah. Ya kürek gitti şimdi de ya. Sopa gitti şimdi de. Aslında basit bir işlemdi. Niye böyle oldu? Yine bir golf vuruşu. Güzel vuruş mu? Ne, arkaya mı attın? Camı mı kırdın? Oraya doğru atarken nasıl burayı vurmuş olabilirsin ya? Ne oluyor? Aha, eve kuş girmiş. <laughs> Hayır. <laughs> Her yeri dağıtmış. Ay, evin haline bak. Bunu sadece bir kuş mu yapmış ya? Hayır, mümkün değil. Bence bu eve ayrı bir şey olmuş. Sel mi basmış? Ne olmuş bu eve? Bütün kuşlar mı girmiş? Sonuç olarak bir daha kullanılamayacak bir eviniz var. Ne geliyor? Oha! Hulk geliyor. Aa, ne güzelmiş kıyafeti. Hulk geliyor. Hulk'un ayağı takıldı. Gördünüz değil mi? Baş parmağı takıldı. Şu kadar baş parmak. Abi onu oynatmasan mı? Amcanın kafasının üstünde. Aa, oynatma. Tırnağını taktı amcanın kafası da kel zaten, acımıştır şimdi. 2024 işte böyle başladı. Oo, gidiyor. Oo, bir kule daha gidiyor. Bir kule daha gelir mi? Geliyor. Üçüncü kulede. Geçmiş olsun. Ne ki bunlar? İçecek galiba. Gitti hepsi. Kız arkadaşınızı nasıl bununla uyandırırsınız? Ne jet fly falan bir şey diyordu ya. Hava mı üfleyecek? Oo! Böyle bir hava üfleme mi var abi? Bu ne? Sen bunu yere tutsan iki tane alıp zaten havalanırsın. İnsanları böyle uyandırmayın. Hiç hoş değil. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Kötü bir gün geçiren insanlara baktık. Eğer onları izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Hepinizi bu kanallara da bekliyoruz. Şimdi şuraya bıraktığım videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.